Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler. TikTok'ta mıyız?
Aynen.
Orta Doğu ve Balkanların ez kırmança kesicilerin en kralları burada. Vay. İnşallah. Ya bu işi erkenden bitiriyor, parça parça gidiyor. Metin abi bunlardan hangisi senin şey öğrenci?
Bunlar benim öğrencim değil ya.
Bizimkiler Dubai'de he?
Mete öğrencisi burada.
Ya abi. Benim öğrencim orada.
Hay.
Ne yeni öğrencisi var.
Hadi Muhammed, hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan.
Ne oldu mama? Sıkıştın ha?
Bak bir.
Lan coğrafya kaderimiz ya Muhammed.
Evet. Bitmiştir.
Ustana saygısızlık yapma bir daha. Ben seni abim oğlum. <laughs>
Bitiriyorum beyler.
Bitir abi. Bitir bitir.